Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kadın Fıkıh Okulu 26. bölümümüzde fıkha giriş 10. dersimizle devam ediyoruz. Fıkıh ilmine girişe devam ederken fıkıh tarihini öğrendik. Kur'an-ı Kerim'le ilgili yüzeysel bilgiler de edindik. Fıkıhta bize lazım olacak derecede yüzeysel hadis usulü bilgisi öğrenmeye devam ediyoruz. Evet, bunun için de hanım kardeşlerimden aldıkları notları mütalaa etmek için sözü onlara bırakıyorum. Öncelikle Ümmü Ayşe kardeşimden rica edeyim. Buyurun, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadın Fıkıh Okulu'nda 26. bölümdeyiz. Fıkha giriş 10. Kur'an-ı Kerim'i Allah Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vahyetti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem katiplerine yazın dedi. Müminlere emanet etti ve gitti. Ama hadis-i şerifler gerek konuşmaları, gerekse hareketleri, tepkileri hepsi ashab-ı kiramın kafasında, aklındaydı. Ashab-ı kiram hicretin 110. senesinde son sahabenin de vefat etmesiyle bitti Ashab-ı Kiram dönemi. Ashab-ı Kiram Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini olaylar üzerine bildiği bilgileri ikinci nesle aktardılar. Hani böyle bir mescit kurup gelin ben size hadis öğreteyim gibi bir konu olmadı. Onlar olaylar üzerine zaten hani dolaştıkları için sürekli Allah-u Teala'nın kelamını, Peygamber Efendimiz'in sünnetini yaymak için dolaştıkları için bu şekilde anlattılar.
Evet.
Ashab-ı İkram şimdi bildiğimiz gibi hani dedik talebelik sisteminde yetiştirmediler tabi'in neslini. Ashab-ı İkram'ın peşinde dolaştılar. Onlar da Kur'an'ı, sünneti öğrendiler.
Evet.
Talebe hoca ilişkisi tabiinden sonra başlıyor. Tabi'in nesli Ashab-ı İkram'ın çocukları ve o dönemdeki Müslüman olmuş gelmiş insanlardan oluşuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi görme şerefine ermiş insanlar Ashab-ı İkram'dır. Onlar birinci nesil diye söyleniyor. Ashab-ı İkram birinci nesil, ikinci nesil tabi'in, üçüncü nesil etbe-i tabi'indir. Tabi'in neslinin en önemli meziyetlerinden biri de ashab-ı kiramı çok ciddi bir şekilde izlediler. Aç, susuz, belki üzerlerinde kıyafet bile olmadan hani yoksulluk içinde ashab-ı kiramı bırakmadılar. Ashab-ı kiramı evlerinde oturmadılar. Dolaştılar, dolaşırken de karşılaştıkları insanlarla konuştular. Tabi'in de böylelikle sorma imkanı buldu. Böylece pratik bir bilgiyle karşılaştı tabi'in nesli. Sahabe efendilerimiz canlı bildiğini anlatmaya çalışan bir nesildi.
Tabiinle beraber Kur'an eğitimi süreci de başladı. Tabiin bir mescitte Kur'an öğretecek muallimler yetiştirdiler. Tabiin dediğimizde de 180. Seneye kadar olan kısım tabiin neslidir. 180. yılda tabiin nesli de bitmiş. Ondan sonra Etbe-ü Tabiin nesli gelmiştir.
Evet.
Etbe-ü Tabiin neslinde eğitimin ciddi bir şekilde yaygınlaştığını, hadislerin sanat gibi, cihat gibi meslek edinildiğini görüyoruz. Eline kalemini, neyini alan varsa yollara düşüyor, bir ülkeden başka bir ülkeye hadis öğrenmeye gidiyor. Hani belirli kişiler var. Bu kişiler mesela birisi 500 hadis biliyor, bir diğeri 1000 hadis biliyor.
Evet.
Talebe yollara düşüyor, gidiyor o kişiden 500 hadisi öğreniyor, onu okuyor, icazetini alıyor. Tekrar diğer bir başka kişiye gidiyor, oradan da 1000 hadis mesela öğreniyor. Ondan da icazet alıyor. Böylelikle kim kimden duymuş şeklinde olduğu için hadis-i şerifler, böylelikle öğrendikleri hadis de çok oluyor.
Evet. Yani kim kimden, o kimden, o da kimden, o da hangi sahabiden diye böyle devam ediyor.
Evet, çok fazla hani insan olduğu için çok hadis öğreniyorlar bu şekilde.
Evet.
Etbe-i Tabi'in nesli de hicretin 220. yılında bitiyor. 220 yılından sonra Ahmet bin Hanbel'ler, Şafiiler, Buhariler, Müslimler, Ebu Davudlar, Tirmizler gibi bilinen hadis alimleri kitap yazmaya başlıyorlar. Hadislerin sahih olup olmaması konusundaki araştırmalara Buhari'nin kitabı da eklenmiştir. O da araştırılmıştır. Onun kitabına dokunmayın, bu tamamen doğrudur denmemiştir ilk başta. 4-5 asır o kitapta araştırılmıştır. Kimisi bu burada değil de başka bir yerde olmalıydı gibi görüşler belirtilse de sonunda bütün hadislerin sahih olduğuna ittifak edilmiştir. En son İbn Hacer başta olmak üzere muhaddisler Buhari ile ilgili son sözü söylemişlerdir. Kur'an'dan sonra Allah'ın dinini anlatan en sağlam kitaptır sözüyle belgelenmiştir. Hani şimdi birisi çıkıp da diyemez ki, hani diyenler oluyor elbette ama yanlış bir söylemdir.
Evet.
Sahih midir, değil midir gibi böyle şüpheli gözlerle bakmak çok yanlıştır. Çünkü bunlar çok ciddi araştırmalara hani
Girişmişler.
evet çok ciddi araştırmalar yapılmıştır. Hani Buhari de bunlardan hani nasibini almış. O da 4-5 asır sürecek zamanda araştırılmıştır ve en sonunda da bütün hadislerin sahih olduğuna karar verilmiştir.
Evet.
Ümmeti Muhammed'in bu şekilde peygamberinin sözlerini saklaması, kitap haline getirilmesini Hristiyanlar ve Yahudilerin hoşuna gitmediler. Çünkü onlar peygamberlerinden 10 tane söz saklayamadılar. Buhari'nin içinde 7000 civarı hadis vardır. Tekrarlarıyla birlikte tekrarları çıkarıldığında 4000 hadisi şerif vardır. Hani Peygamber Efendimiz topluluğa konuşuyor.
Evet.
Bir hadisini mesela bir kişi duymuyor. Binlerce kişi duyuyor. O yüzden kim kimden duymuş hani dediğimiz sistemde çok fazla kişi duyuyor. Böylelikle tekrarları olduğu için 7000 civarı hadis vardır. Tekrarları çıkarıldığında 4000 hadisi şerif vardır. Bir hadisin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğu raviler üzerinden anlaşılıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünün bize ulaşırkenki sürecine hadis ilmi deniyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü bize aktaran kişilerin ölene kadarki hayatları araştırılıyor. O kişilerin hakkında bir bilgi yoksa meçhuldür deniyor. Ravilerin bireysel olarak hayatları araştırılıyor, birbirleriyle olan bağlantıları da araştırılıp biliniyor.
Evet.
Raviler üzerinde yapılan bu çalışmaya cerh ve tadil ismi veriliyor. Ravilerin şahsiyetini, ilmi yeteneklerini anlamış oluyoruz böylece. Cerh ve tadil, ravinin kusurlarını araştırmak, onun üzerinden karar vermektir. Ashab-ı kiram araştıramıyoruz çünkü tartışmıyoruz. Çünkü onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin talebeleri, onları araştırmak gibi bir şey söz konusu değildir. Ama tabiini inceleniyor, etbe-i tabiin inceleniyor. Burada o hadisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü araştırma, hani tenkit etme gibi bir durum söz konusu değildir.
Evet.
Orada raviler araştırılıyor. Hani yanlış anlamış olabilir veya yanlış duymuş olabilir.
Evet.
Bunlar hani araştırılıyor. Çünkü bu bizim önümüze din diye gelecek. Çünkü Resulullah'ın sözüdür o. Bu görevi cerh ve tadil alimleri ele alıyor. Her şeyden önce ravi olan kişinin zekası ölçülüyor. O kişi ölmüş ise onunla birlikte o kişi rivayet etmiş ama ölmüş. Ölmüş ise bile aynı mecliste bulunduğu kişiler bu sefer araştırılma söz konusu oluyor. Onlar doğru mu rivayet etmiş diye onlarla karşılaştırma yapılıyor.
Söyledikleri ile diğer kişilerin duyduğu karşılaştırılıyor, böylelikle bir sonuca varılıyor.
Evet.
Binlerce ravinin her biri hakkında bu incelemeler yapılıyor. Hani 100 değil, 200 değil, 300 değil, bu binlerce raviye her birinde bu incelemeler yapılmıştır. Hocamızın da hocası olan İsmail Lütfü Çakan Hoca'nın Hadis Usulü kitabındaki bu ele almış olduğu konuda bir bölümünde şöyle bir bölüm var. Ravinin adaletini, şahsiyetini, zaptını araştıran bilgiler. 1. Kizbur ravi. Ravinin yalanla ilgili sıkıntısı var mı? Bu araştırılıyor.
Evet.
Fiskur ravi. Fasıklıkla itham edilmiş mi? Fasık alenen günah işleyen. Hani böyle bir durum yaşamış mı? Böyle bir ithamda bulunulmuş mu kendisine? Bakın ne kadar hani ince noktalar. Bunlara dikkat edilmiş ve araştırılmış.
Evet.
Bidatür ravi. Ravide bidatçilik var mı? Çünkü bidat ehlinden hadis rivayet edilmez. Zapt, kafasına göre kafasına bilgiyi yerleştirirkenki gücü, ilmi yapısı araştırılıyor. Bir şey hani hemen mi ezberliyor yoksa böyle zaman mı alıyor? Hemen bilgiyi kafasına yazıyor mu? Bunlar araştırılıyor. Galat, yanlış okuma. Kur'an-ı Kerim'deki üstünü esseyi yanlış okuması gibi. Gaflet açısından da inceleniyor. 3'ü 5 mi görüyor? Yani dalgınlık olarak dalgınlık seviyesi nedir? Dalgınlık var mı? Dalgınlık olarak incelenmesinde zekası açısından eğer böyle bir durum varsa zekası açısından puan kaybediyor. Muhalefetül sika. Hadis ilminde sika süper zeka demek. Bir ravi sikaya aykırı rivayet yaptığında puan kaybediyor. Su'ul hıfz. Ravinin ezber zafiyeti. Ezber açısından güçlü olarak ravi, bunlar araştırılıyor. Burada hocamız bir örnek veriyor. İmam Şafii ile ilgili naklediliyor. İmam Şafii bir kitabı okurken sağ tarafı okurken sol tarafını kapatıyormuş. Hani okuduğu, ezber yaptığı yer, evet ezber yaptığı yeri okuyor, ezber yapıyor.
Subhanallah. <laughs> Evet.
Diğer tarafı kapatıyor ki burayı okurken diğer tarafı da hemen ezberlemeyeyim diye. Hani çünkü çok ciddi bir hani zekası veya ezber kuvveti var.
Evet.
Çabuk ezberleyebiliyor.
Gözünün diğer gördüğü yeri de ezberliyor.
Evet, hani kendi okuduğu yer, bir de hani gözü böyle gözünün ucuyla hani kayar ya insanın.
Evet.
Orayı bile hani ezberleyecek kadar zekası yüksek. Hani tabiri caizse fotoğraf makinesi gibi ezber yapma kabiliyeti var.
Gibi.
Bir de saatlerce uğraşıp ezber yapanlar var. Bunlar hep incelenmiş. Bu şekilde raviliği incelendiğinde hadis rivayeti yapan kişilerin bunlara sahip olması gerekiyor. Benim de notlarım bunlar hocam.
Allah razı olsun Ümmü Ayşe Hanım'dan. Evet, şimdi sözü Ümmü Zeynep Hanım kardeşime bırakıyorum. Buyurun, söz sizde.
Bismillahirrahmanirrahim. Fıkıha giriş 10. Bölümle devam ediyoruz. Aslında 26. bölümde fıkıha girişte 10. bölüm. Kur'an dışındaki bilgi birikimine sünnet diyoruz. Bunun içinden seçip alınmış olan bir cümleye hadisi şerif diyoruz diye öğrendik artık.
Evet.
Ancak bu hadisi şeriflerin bize intikali, yani sünnetin bize ulaşması Kur'an gibi kitaplaşmış, üzerinde söz birliği yapılmış bir şekilde ulaşmadı. Allah Teala da böyle murad ettiği için bu şekilde oldu.
Evet.
Kur'an-ı Kerim Resulullah Aleyhisselam vefat ettiğinde birinci ayetten son ayetine kadar hangi ayetin nerede nasıl olduğuna dair bilgi on binlerce sahabenin şahitliğiyle gözler önündeydi. Ama hadisi şerifler bir adı arada bir kitapta değildi. Ama sahabenin kafasındaydı. Yani görüyoruz ki aslında Kur'an'la sünnetin farklılığını, hani bize ulaşma da sünnet ise sünnet ise sahabenin kafasındaymış, yani ezberindeydi.
Evet. Evet.
Sahabe aktardıkça hadisler ortaya çıktı. Çünkü hadisler %100 Allah Resulü'nün ağzından çıkan şeyler değil. Belki %60, %70 öyledir. Geri kalan ashabın Efendimiz Aleyhisselam'dan gördükleri olayları nakletmeleri şeklinde bir hadis külliyatı var. Yani burada da görüyoruz ki aslında %60, %70 Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerine ait hadisler ve diğer kısımda sahabenin Peygamber Efendimiz'de gördüklerine ait Aleyhisselatü Vesselam'da.
Evet.
Ashab-ı kiramda şöyle hani anlattığımızda ashab-ı kiram, işte tabi'in nesli, tebe-i tabi'in nesli, ashab-ı kiram hicretin 110. senesinde son sahabenin vefat ettiği kabul edilir. Yani hicretin 110. senesinde ashab-ı kiramın o süreci bitmiştir, süresi. Sonra tabi'in nesli gelir. Tabi'in nesli de ashab-ı kiramın peşinde dolaştılar. Onlardan Kur'an'ı ve sünneti öğrendiler.
Evet.
Talebe hoca ilişkisi tabiinden sonra başlıyor. Yani diyor ki hocamız da anlatıyor, hani tabi'in nesliyle ashab-ı kiram nesli hani birbirleriyle öyle hoca talebe ilişkisi olma imkanı olmadı. Çünkü ashab-ı kiram o kadar yoğundular ki hani hep sürekli fırsat buldukça hep anlattılar.
Evet.
Hep ayak üzerinde, ayak üzerinde vesaire böyle bu şekilde anlattılar. O yüzden tabiine de peşinden gidenler diye de söylenilir. Yani sahabenin peşinden gidenler. Tabi'in de her zaman ashabı izlediler. Ashab bildiğini anlatmakta aktiftiler. Pratik öğretmendiler. Kur'an ve sünnet bu şekilde bir sonraki nesle aktardılar. Ashabın süresi Hicri 110. senesinde bitmişti dedik. Ondan sonra tabi'in gelir. Hicretin 180. senesinde de tabi'in nesli biter. Sonra Ettebe-i tabi'in gelir. Hicretin 220 senesine kadar da o sürer. Ettebe-i tabi'in döneminde sistemli eğitim yaygınlaştırılmış, medrese oluşturmuşlar.
Elhamdülillah.
Hadis, elhamdülillah. Hadisleri bilen alimlerin yanına gelip onlardan hadisleri öğrenmişler. Sonra icazetlerini almışlar. İşte aslında görüyoruz ki hani Ettebe-i Tabi'in döneminde hani böyle medrese oluşturuluyor, eğitim yaygınlaştırılıyor.
Evet.
Hadis bilen işte, evet, hadis bilen alimlerin yanına gelip hani onlar icazet alıyorlar. İcazet de ne demek? İcazet işte hadisleri hocaları diyor ki o alim hadisleri ben de okudu diyor, bir yanlışlık yok diyor hadislerinde demesine icazet deniliyor. Yani hani hepsini o öğrendiği hocasından okuyor, hocası onay veriyor, o şekilde de icazet alıyor.
Evet.
Böyle böyle birçok alimin dizine oturmuşlar. Yani ne büyük bir şeref onlara. Yani hatta Nurettin Yıldız hocamıza bir hani sohbetlerinde söyler ya, hani ben çok hoca gördüm, çok alim tanıdım diye. Hani korkarım, hani onların hani geri yarın Rabbim hani ben bunun nasıl hakkını veririm diye. Ki hani onlar Allah razı olsun hepsinden. O kadar hocaların dizinin dibine oturmuşlar.
Evet. Değil mi?
Hani, Rabbim onlardan razı olsun ki bugüne kadar aktarmışlar.
Amin.
Yani o kendilerine bırakmamışlar öğrendiklerini. <clears throat> Böyle böyle birçok alim dizine oturmuşlar. Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh 1 milyon hadis biliyormuş. Ama Peygamber aleyhisselamın 50 bin civarı hadisi var. Nasıl oluyor ya? Hani Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh 1 milyon biliyor. Peygamber Efendimiz aleyhisselatü vesselam 50 bin civarı. Çünkü çoğu tekrar hadisler.
Evet, yani öyle düşünebiliriz değil mi?
Yani mesela,
Sonuçta da açıklanıyor şimdi.
evet.
Buyurun.
Yani mesela diyor bir alim Enes bin Malik'ten, diğeri Ebu Hureyre'den naklettiği için mesela Medine'deki alimden 4000, Kufe'deki alimden 5000 hadis öğreniyor. Bu böyle gidiyor. Hepsini toplayınca da 1 milyona kadar yaklaşmış. Çünkü ne demiştik başta? Hani birçok alimin dizinin dibine oturmuşlar. Birçok alimden öğrenmişler. Bu şekilde de her bir alimden öğrendiklerinin sayısını toplayınca hepsi toplamı 1 milyonu bulmuş bu şekilde. Bir hadis alimin 100, 200, 500 hocası olabiliyor. 1000 tane hocası olan bile varmış yani. Subhanallah.
Evet. Tabarani'nin 1000 hocası olmuş.
Evet. 5 sahabe naklediyor. Her birinden 5'er kişi en azından dinlemiştir. Bunu 25 kişi olmuşlar. Onlardan 100 kişi dinlemiş, 5000 kişi olmuşlar. Bu şekilde on binlerce hadis çıkıyor. Farklı alimlerden duydukları için oluyor. Yani farklı farklı alimlerden öğrendikleri için hadis sayısı çoğalıyor. Farklı ağızdan duydukları için. Kısacası aslında hadis ilmi nedir? Peygamber Aleyhisselam'ın sözünün bize ulaşmasına, bize ulaşırken ki süreci inceleyen ilme hadis ilmi deniliyor. Cerh ve tadilden bahsetmiştik diğer dersimizde de. Cerh incelemek demekti. Yani cerrahlıktan geliyor. Yani içini açıp irdelemek, o anlatan sahabeyi incelemek, nakleden sahabeyi yani.
Evet.
Tadil de referans etmek, yani ravinin kusurlarını araştırıp onun hakkında hüküm vermek demektir. Hocamız orada geri örnek vermişti. Ahmet diye bir kişinin ismi geçiyor diyelim hadislerde. Ahmet Ebu Hureyre'den duymuş ya da Ahmet Hasan Basri'den, Hasan Basri de diyelim Ebu Hureyre'den duymuş. Resulullah şöyle buyurmuş. Biz burada Resulullah şöyle buyurmuş bir kenara, Ebu Hureyre'de bir kenara bırakıyoruz. Çünkü o yalan konuşmaz. Ebu Hureyre'nin bir yanlışı varsa öbür sahabe onu söylüyor zaten.
Eğer ki Ebu Hureyre'nin yanlışı varsa da ashabın garantörü Allah zaten. Allah o hataları kabul ediyor. Ashab-ı kiramı biz tartışmıyoruz. Yani hadis ilminde biz ashab-ı kiramı asla tartışmıyoruz.
Evet.
Çünkü onlar birbirlerini zaten düzeltmişler, düzeltmeleri gereken yerde. Ve Allah Teala onları hatalarıyla, kusurlarıyla birlikte kabul etmiştir. Tabiini inceliyoruz. Sahabe olmak başka çünkü. Nasıl duyduğunu araştırıyoruz tabi'in neslin. Tabiindeki araştırmamız %100 değil de %90 kalıyor da ama tabiinden sonra birisinin adı geçiyorsa ravi diye, yani tebe-i tabiinde dediğimiz, ona cerh ve tadil yapıyoruz.
Evet.
İşte burada cerh ve tadil de ortaya çıkıyor. Buhari'nin kendisi cerh ve tadil alimidir. Kendisi Buhari'nin cerh ve tadil alimiymiş. Buhari'nin kitabındaki raviler kaliteli adamlar hep. O yüzden kaliteli bir kitap deniliyor Buhari'den için. Buhari ince eliyor çünkü çok iyi cerh ve tadil ediyor. Burada da görüyoruz ki Buhari mesela diyelim o hani o hayvanına hani çağıran o alimi, o kişiyi hani onun evet
Evet, yalanlayarak değil mi? Hani güya hani yem verecek diye ama yalanlayarak çağıran kişiden hadis almıyor.
hadis almıyor ama mesela diyelim İbn Mace ise hani onu alıyor. Hani o onu şey olarak görmüyor. Hani bir hayvana yapılmış olan şeyi.
Yani misal birinin hocasının kitabından okuduğu, naklettiği bir şeyi alıyor.
Ama Buhari
Ama Buhari böyle bir şeyi yapmıyor.
evet. O yüzden de hani %100 güvenilir kitaptır Allah'ın izniyle.
Evet.
İşte Rabbimizin seçtiği insanlar aslında bu konuda da görüyoruz. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
İbn-i Mace onun kadar titiz değildir diye de öğrendik. İmam Şafii kitap okurken sol tarafını kapatırmış, orayı gözüm dalınca hani orayı da ezberlerim diye. Yani bu bir lütuftur Allah Teala'nın ona verdiği.
Evet.
Elhamdülillah ki bugünlere kadar da hani hadis-i şerifleri nasıl bizlere kadar geldiğini de aslında bu şekilde görüyoruz. Yani onlar demek ki sahabeler aklında tutarak, ezberleyerekten bu şekilde tabi'in neslinde, tabi'in neslinden, ettebe-i tabi'in nesline ve şimdi de elhamdülillah kitaplarda bizim elimizde var.
Evet.
Benim notlarım da bunlardı hocam.
Allah razı olsun Ümmü Zeynep kardeşimden.
Evet, şimdi bu dersimizin özetini almak için kardeşime sözü bırakıyorum. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Kadın Fıkıh Okulu 26. bölümde fıkha giriş 10. dersteyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Kur'an-ı Kerim kitaptı. Hadisi şerifler ashab-ı kiramın aklındaydı. Birinci nesil ashab-ı kiram. Hicretin 110. senesinde son sahabinin vefat ettiği kabul edilir. İkinci nesil tabi'in. Ashab-ı kiram görme hazzına kavuşmuş insanlar. Üçüncü nesil Etba'ut tabi'in. Hicretin 180. senesinden sonra başladı. Tabi'in, Etba'ut tabi'in ve ondan sonraki dönemlerde kitaplar yazılıp Buhariler, İbn Maceler meydana çıkıncaya kadar kim kimden, o kimden, o da kimden, o da hangi sahabiden sorusunun cevabı olacak şekilde hadis okuyup öğrendikleri için çok hadis biliyorlar. Teberani'nin 1000 hocası vardı. Etba'ut tabi'in 220 yılında bitiyor. 220 yılından sonra Buhari, Müslim, Ahmet bin Hanbeller, hadis alimleri bildiklerimiz kitap yazmaya başladılar. Büyük araştırmalardan sonra İbni Hacer, Buhari'nin kaynağının sahih olduğunu belgeledi. Ravilerin hadis okumasından ölümüne kadar hayatı bilinir. Raviler üzerinde yapılan araştırmaya cerh denir. Cerrah kelimesinden gelir. Adamı yarıp içine bakmak demek. Ta'dil etmek de tezkiye etmek demek. Referans olmak demek. Ravinin kusurlarını araştırıp onun hakkında hüküm vermek demektir. Ravi araştırılır. Adaleti yani şahsiyeti, zapt, kafa bilgisi, zekası. Kizbur ravi, yalanla ilgili sıkıntısı var mı? Fiskur ravi, fasıklıkla itham edilmiş mi? Cehaletur ravi, cahillik var mı? Bid'atur ravi, bid'atçılığı var mı? Galet, yanlış okuma, gaflet, dalgınlık. Vehim, evhamı, muhafeletül sikat yani süper zeki, suil hifz, ezberi güçlü olacak. Bugünkü dersimizin özeti buydu hocam.
Allah razı olsun kardeşimizden. Evet, bugünkü dersimizde raviler üzerinden nasıl araştırmalar yapılıyor bunu öğrendik. Dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bir sonraki dersimizde buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve